Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki kolektife niyet ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Lütfen kendinize sadece uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Hiç vakit kaybetmeden fincanınızda neler belirmiş Ee, bir göz atalım, bir bakalım arkadaşlarım. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyenler açıklama kısmına Instagram hesabını bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz arkadaşlarım. Niyetime abone olan arkadaşlarımı dahil ederek hemen fincanınıza geçmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Hiç vakit kaybetmeden. Hadi bakalım başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi, şöyle sizler de görün. Şimdi arkadaşlar e, falınızda bir omzunuzu e, sanki bir omuza başınızı yans, e, yasladığınızı görüyorum. Yani oraya yaslayarak aslında ruhunuzu dinlendiriyorsunuz. E, bu güvenilir bir dost, çok sevdiğiniz bir kişi de olabilir. E, bu ara o kişiyle zaman geçirmeye e, ya da fırsat kolluyorsunuz. Birlikte olmaya, daha çok zaman geçirmeye fırsat kolluyorsunuz. E, bu kişi gerçekten sizin zamanınızın nasıl geçeceğini e, size çok yansıtmayacak bir insan. E, dertleşecek her ortamın, her ortamda bu kişinin omzu e, size size doğru yönelmiş ve siz ona başını doğru, başınızı e, yaslamışsınız arkadaşlarım. Yani bu kişi ne olursa olsun e, sizin her, her dertli, her üzüntülü, e, her kendinizi kötü hissettiğinizde bu omuz hep olacak arkadaşlar. E, bence siz e, köklü bir değişikliğe ihtiyaç, ihtiyaç duyuyorsunuz bu aralar. E, burada çok güzel bir çocuk çıkmış. Elinde uçurtma uçurduğunu görüyorum. E, kaderinizde bazı kötü süreçlerden geçmişsinizdir. E, ya da geçmeye de devam ediyorsunuzdur. E, bu dönem artık kapanıyor. E, tabii ki yaşadığınız tüm olaylarda huzurlu, başarılı, buna göre de e, sağlıklı bir kapanış olacak gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi işinizle alakalı e, uğraşıp da karşılığını alamadığınız günleri de tamamen geride bırakıyorsunuz. Yani e, yaptığınız her işte onun karşılığını göreceksiniz. E, tam da istediğiniz meblağlarda arkadaşlar. Yani boş dönmeyeceksiniz.
Şimdi burada e, büyük sorunlar yüzünden kaçırdığınız e, küçük ama önemli mutluluklara vakit ayıracaksınız. E, onlarla mutlu olmaya devam edeceksiniz. E, tabii ki siz böyle küçük sorunları e, dert etmeyip mutlu olmayı e, bilen birini yansıtıyorsunuz aslında karakter olarak. E, bazı olayların tabii ki istemeseniz bile olabileceği gerçeğine e, düşünce kapılarınızı açmaya başlıyorsunuz. Yaşamınızda bazı şeyler e, ne yazık ki değiştirilemiyor. Ama elinizde olmayan şeyler için kendini kendinizi artık üzmeyi bırakacaksınız gibi duruyor. Yani sizin aslında elde edeceğiniz mutluluk, huzur e, ve bunun büyük kısmının e, sizin etrafa karşı sevecen tavırlarınızdan dolayı kaynaklanacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi falınızda ruhunuzun resmen hürriyetine kavuşacağını, e, ne olursa olsun çalışmalarınızın karşılığını alacağını, e, ayrıca yakın bir zamanda bir seyahat ve buna bağlı bir taşınma, yani bir yol aralığı var. Yani e, şu anki evinizle o taşınacağınız ev e, farklı semtlerde diye görünüyor. Yani çok yakın, hani böyle yan taraftan öbür tarafa diye değil. E, çok yakın bir yer değil. O yüzden farklı semtler diye görünüyor. E, şimdi burada e, boş şeylere inanan bir insan var. E, çünkü doğrunun ve gerçeğin e, en sağlam düşünceyi oluşturduğunu siz biliyorsunuz. Ama boş şeylere de inanan, boş söylentilere ve kendi kendine kuruntu yapan, işte o onu demiş de bu böyle olmuş diye düşünen e, etrafınızda bir kişi var. E, yani bir erkek aslında çok fazla boş konuşuyor. Belki sizinle alakalı konuşuyordur. E, belki sevdiğiniz biriyle alakalı konuşuyordur. Tamamen konuştukları gerçeği yansıtmıyor. Ya da şu anda tam konuşmaması gereken durumda e, bülbül gibi ötmeye başlamış arkadaşlar. E, bu da tabii ki sizi birazcık ürkütüyor ve korkutuyor diye düşünüyorum arkadaşlarım. E, hem dostunuzdan kaynaklı hem de bu erkekten kaynaklı aslında ortak bir problem yaşıyorsunuz. Ortak bir problem. E, bu herkesten gizlenen bir olay olabilir. Bunun ortaya çıkmasını e, siz engellemeye çalıştıkça karşı taraf çıkartmaya çalışıyor gibi geldi. E, ben sizin şöyle söyleyeyim. E, bunun bu yakınlarda ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Ha bir ay sonra, üç ay sonra, beş ay sonra ne olur bilemem. Ama şu anda görünen sizin o korktuğunuz şeyin e, su yüzüne çıkmayacağı arkadaşlarım. Şimdi burada bir sehpa ama bu sehpanın üstüne birisi çıkmış.
Ee, bir insanın rütbesinin değişeceği, e, mevki e, ya da yükseleceği anlamını taşıyor. Ama buraya gelene kadar da o sehpaya tekme atmaya çalışan birden fazla kişinin olduğu, bundan sonra da olacağı. E, oğlunuzdur, kardeşinizdir, belki eşinizdir, bilemiyorum. Yani e, etrafındaki insanlar sizin sevdiğiniz kişinin aslında bir günahına girmişler. Bu kişi yükselmeye o kadar meyilli ki. E, yani yükselmeye çalıştıkça ve yükseldikçe etrafında e, onu kıskanan gözler tabii ki olacaktır diye düşünüyorum. Ama e, bu bütün engellere rağmen e, o yüksekliğe kavuşuyor arkadaşlarım. E, tabii ki içinizde bulunduğunuz sıkıntılı durumlardan e, kurtulmak istediğinizi, rahata, huzura ermek istediğinizi ve hayallerinizin, isteklerinizin e, gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi bunu bilmek istediğinizi ben şu anda hissedebiliyorum. E, ben sizdeki o sıcaklığı ve samimiyeti alabiliyorum arkadaşlar. E, şöyle bir şey var. Siz ne kadar çok kendinizi geriye çekerseniz çekin, birdenbire her şeyin odak noktasında ya da göbeğinde bulabiliyorsunuz. Aslında bu sizin e, ne kadar çok enerjik yapınızı gösteriyor. Fazlasıyla enerjiksiniz. Dışarıya çok fazla üzüldüğünüzü, stresinizi, üzüntünüzü belli etmiyorsunuz ama e, ne yazık ki böyle olayların içinde de kendinizi buluveriyorsunuz. Şimdi bu yakınlarda bir düğün var mı, nişan var mı bilemiyorum ama nişan olacağı gözüküyor. E, düğün için belki ileri bir tarihe alacaklardır. Belki de bir yıl sonra, iki yıl sonra. Ama bir nişan olacağı gözüküyor. E, bu sizin ayrıldığınız kişi olabilir arkadaşlarım. Yani ondan böyle bir haber alabilirsiniz. E, üzülüyorsunuz. Olmasını asla istemiyorsunuz. E, elinizden geleni yapmaya çalışıyorsunuz. Ama ne yazık ki e, çok da fazla bir şey yapamıyorsunuz. Yani böyle bir durum yaşıyorsunuz arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım, şöyle gösterelim. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Ee, burada şu anda hem erkek hem kadın takipçilerim, işiniz belli bir düzen içinde e, ya da herhangi bir sıkıntı olmadan devam ediyorsa e, bu önümüzdeki günlerde birkaç problem iş yerinizde sizleri bekliyor. E, tabii ki bu problemler sizin işten ayrılışınıza asla sebep olmayacak. Bunları aşacaksınız ama e, birkaç e, küçük problem yaşayacaksınız. Bu da artık nazar mı diyelim, göz mü diyelim, işinizle alakalı. Bunları da atlı, atlattıktan sonra kaldığınız yerden yine devam edeceksiniz. Şimdi burada bir cetvel ama E, bu cetvelle bir şey ölçüyorsunuz yani. E, bugünlerde demek ki hesap kitap yapmanızın zamanı geldi. Yani ucu ucuna denk gelecek e, bir şey almak istiyorsunuz ve artık paranız ona göre mi, işte bunun sonunu nasıl tamamlayacağım diye mi düşünüyorsunuz bilemiyorum ama sanki elinizde bir cetvel, enine boyuna bunu düşünüyorsunuz. E işte bu işin içinden nasıl çıkarım, nasıl hallederim diye düşünüyorsunuz. E, ve e, çabalıyorsunuz, istiyorsunuz da, içinizde böyle de bir istek var. Zaten kendinize güvenmeseniz böyle bir yola çıkmazsınız. E, ben ümit ediyorum ki yaz sonuna kadar bu isteğinizin gerçekleşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir yedi sayısı var. Yani üç dört gün içinde bir telefon haberi. E, bu telefon haberi zaten elinizde telefonunu sürekli bekliyor. Yani bir haber beklediğiniz aşikar. E, inşallah bu beklediğiniz haberdir sevgili arkadaşlarım. Hanenin içinde e, sadece merak var. Onun dışında sizi çok fazla yıpratacak problemler yok arkadaşlarım. İnşallah ki olmasın zaten. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.